Haziran ayı geldi. Bu ayın gelmesiyle birlikte yaz mevsimine tam anlamıyla giriş yapan Marmaris'te de çeşitli etkinlikler düzenlenerek yaz mevsiminin gelişi kutlanıyor. Türkiye Emekli Subaylar Derneği Marmaris Şubesi de dün akşam düzenledikleri yemekle birlikte yaza merhaba dedi. Derneğin Marmaris Şube üyelerinden Mukbil Gülkokan düzenlenen yemekle ilgili kameralarımıza bilgi verdi.
Ee, biliyorsunuz Emekli Subaylar Derneği e, bugüne kadar geleneksel olarak çeşitli e, birliktelikler düzenlemektedir. Bunlardan bir tanesi de Yaza Merhaba yemeğidir. E, bu aralar çok yoğun olarak e, etkinlik faaliyetlerimize devam ettiğimiz için bu yemekte de bir araya gelip biraz dinlenmek ve birbirimizle kaynaşmak ihtiyacı hissettik.
Bugünkü eylemimiz dinlenceli olarak devam ediyor diyen Gülkokan, zaman zaman dernek üyeleriyle bir araya gelerek sohbet ettiklerini ve fikir alışverişinde bulunduklarını da sözlerine ekledi.